Edirne'ye uzanıyoruz. Edirne'de polis Yunanistan uyruklu bir telefon kaçakçısını hem havadan hem yerden takibe aldı. Otoyolda nefes kesen bir operasyon düzenledi.
Polis adım adım peşindeydi. Film sahnelerini aratmayan operasyonda 35 milyon liralık kaçak telefon ele geçirildi.
50-25 şüpheli aracı otoban bağlantı yolunda gördük, takip ediyoruz efendim.
Edirne Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ekipleri bir Yunanistan vatandaşından şüphelendi, takibe aldı.
Size doğru geliyor. Dikkatli ve duyarlı olalım. Tamam.
Bir ekip otosu otoyolda aracının önünü kesti. Yapılan aramada 35 milyon lira değerinde kaçak telefon ve yedek parçalar bulundu. Şüpheli gözaltına alındı.